Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresinin 4. ayetinin tefsiri. MÂLİK-İ YEV MİDDİN. O hesap ve ceza gününün tek sahibidir. Din kelimesi pek çok mana ifade etmekle birlikte burada hesap ve ceza anlamındadır. Malik kelimesi ise melik olarak da okunmuştur. Milk kelimesinden gelen malik, mala sahip olan ve onun üzerinde istediği gibi tasarruf eden demektir. Mülk kelimesinden türeyen melik ise hükümdar, padişah, devlet reisi, devletin işlerini yürütüp yöneten manasına gelir. Her iki kelimede de kuvvet anlamı vardır. Allahu Teala zatını hem malik hem de melik olarak vasıflandırmaktadır. Ali İmran suresi 26. ayet, Müminun suresi 116. ayet. O bütün kainatın gerçek sahibi, maliki, aynı zamanda padişahıdır. Özellikle de burada ifade edildiği üzere amellerin hesabının görülüp karşılığının verildiği kıyamet gününün hem gerçek sahibi hem de hükümdarıdır. Yevm gün demektir. Tan yerinin ağarmasından itibaren güneşin batışına kadar olan vakittir. Burada dine izafe edilerek kıyametin başlangıcı ile cennet ve cehennemliklerin her birinin yerlerine varacakları vakte kadarki zaman için kullanılmıştır. Din sözlük anlamı olarak bir işin karşılığı, muhasebe, yargı, hüküm, siyaset, adalet, hal, şeriat, itaat gibi manalara gelir. Burada daha çok bir işin karşılığı, ceza ve muhasebe manası kastedilmektedir. O gün Allah onlara hak ettiği cezayı eksiksiz verecek. Nur suresi 24 ve 25. ayetinde din bu manada kullanılmıştır. Cenab-ı Hak bütün zamanlarda ve zeminlerde kıyametten önce ve sonra yegane malik ve meliktir. Buna rağmen ayet-i kerimede onun malikliği ve melikliği özellikle hesap günü olan kıyamet gününe tahsis edilmiştir. Şüphesiz bunun pek mühim sebep ve hikmetleri bulunmaktadır. Öncelikle bütün dikkatleri hesaba çevirmekte ve kıyamet gününün zorluğu, şiddet ve dehşetiyle yürekleri titretmektedir. Geçici hayattan maksadın ne olduğunu işaret ederek insanlığın önündeki en büyük hedefi netleştirmektedir. Hesap gününün ehemmiyetini gözler önüne sermektedir.
Allah'ın rahmetine güvenip şeytana aldanarak o günde perişan olmamayı öğütlemektedir. Daha da ötesi ilahi rahmetin ve ebedi nimetin tam manasıyla tecelli edeceği saadeti ebediyeyi temine teşvik etmektedir. İkinci olarak dünya hayatında kullara ait bir kısım geçici malikiyet ve melikiyet söz konusu olabilir. Bunlara aldanılmamalıdır. Zira hesap günü bunlar zahiri bakımdan da ortadan kalkacaktır. Asılsız görüntüler yok olacak, Allah'ın malikiyet ve melikiyeti tam olarak ortaya çıkacaktır. Üçüncü olarak din gününün bir manası da dinin dünyada emrettiklerinin akıbeti ve ahiret ahvali ile ilgili verdiği haberlerin açıktan açığa ortaya çıkacağı gündür. Biz dünya hayatında inanılması emredilen hususlara iman ediyoruz. Dinin ibadet, muamelat ve ahlaka dair hükümlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. İşte bütün bu inandıklarımız ve yaptıklarımız orada hakiki mana ve mahiyetiyle zuhur edecektir. Kısacası ayet ve hadislerde ahirete ait haber verilen hakikatlerin hepsi tahakkuk edecektir. O günün tek hükümdarı, sahibi ve yegane yöneticisi olan Allah dilediği gibi davranacak, kullarının yöneticisi olan Allah dilediği gibi davranacak, kullarını hesaba çekecek, iyiliklere iyiliklerinin ve kötülüklere de kötülüklerinin karşılığı verilecektir. Allah'tan başka kimsenin bir söz hakkı olamayacaktır. Şu ayet-i kerimeler bu manada din gününü en güzel tarif etmektedir. Resulüm, hesap ve ceza gününün ne olduğunu sen bilir misin? Sonra bilir misin sen nedir o hesap ve ceza günü? O kimsenin kimseye faydası olmayacağı bir gündür. O gün bütün emir, hüküm ve yetki yalnız Allah'ındır. İnfitar suresi 17, 18 ve 19. ayette yer almaktadır. Cenab-ı Hakk'ın bazı sıfatları ile alakalı yapılan bu açıklamalar, onun bir taraftan hamde, diğer taraftan kulluk edilmeye layık ne kadar büyük bir zat Halık-ı Zülcelal olduğunu izah etmektedir.
Dolayısıyla bu hakikati okuyan, duyan ve idrak eden kulların kalbine Allah Teala'ya ibadet, dua ve niyaz için bir aşk, şevk ve heyecan oluşmaktadır. İmanın hakikatine ve kulluğun zevkine eren gönüller hep birlikte aynı dilden şöyle demektedirler: Yine Allah bütün hamdlere en güzel, en güzel şekilde layıktır.